Haliliye ilçesinde bir binanın kapısını açmaya çalışan hırsız vatandaşlar tarafından fark edilince olay yerinden kaçarak gözden kayboldu.
Olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Ulubatlı Mahallesi Yunus Emre Caddesi'nde bulunan bir binada meydana geldi. Edinilen bilgilere göre gece 23.50 sıralarında kimliği belirsiz bir şahıs bir dairenin kapısını açmaya çalıştı. Durumu fark eden bina sakini hırsızı kovalamaya başladı. Uzun süren kovalamacın sonrası hırsız gözden kayboldu. Binaya tekrardan dönen vatandaşlar durumu emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen emniyet ekipleri güvenlik kamerası kayıtlarını alarak hırsızın yakalanması için çalışma başlattı. Yaşanan hırsızlık anı ve kovalamaca anı çevredeki bulunan güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.